Ve yağ üretimi bir milyon üç yüz bin ton İspanya'nın. Bizimki üç yüz bin ton.
Verimlilik niye bu kadar az?
Ee, şimdi geleceğim onun nedenine. Orada o soru çok mühim. Kişi başına on bir nokta üç litre zeytinyağı tüketiyor İspanyollar. Türkler kişi başına bir nokta dört kilogram zeytinyağı tüketiyor. Şimdi bir diğerine
Ama şey Avrupa'nın ve Amerika'nın, şey, bizzat Avrupa'nın da bütün zeytinyağı oradan gidiyor.
diğerine bir geçelim. Diğer ülkeleri karşılaştırması vardı. Ona bir geçelim. Ee, on, evet.
E, altı numarayı alacağız.
Şimdi İspanya bir milyon üç yüz bin ton zeytinyağı üretiyor değil mi? Biz bu. Tunus biraz küsuratı var. Küsuratlar dolayısıyla Tunus bizden biraz daha yüksek. Ama Tunus'un coğrafi büyüklüğünü, deniz sahilini falan bir düşünün. O zaman Türkiye'nin durumunu İtalya'nın. Bir, bir, bir tane daha var. Ee, bir,
Beş numarayı alalım. Evet.
evet şimdi bakın Lübnan'da bir zeytin ağacı altı bin yaşında.
Bunun kısmı
altı bin yaşında. Dünyada, Türkiye'de bulunan şurada olması lazım bir ağaç iki, yedi, yedinci sırada mı?
Yedi numara. Evet.
Evet, iki bin yıl yaşında.
iki bin yıl.
Türkiye'de bu yaşlarda, yukarıdaki yaşlarda yüz binlerce ağacımız vardı. bin dokuz yüz kırk ellili yıllarda İnönü'nün ve Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanlığı ve onlara bağlı hükümetlerin olduğu dönemlerde Amerika ve İspanya Türkiye'ye bir tuzak kurdu.
vardı.
Bu tuzak şuydu. Kereste ve kömür. Zeytin ağacının kereste ve kömürüne bedelinin çok fazla.
Üstünde.
Diyelim ki yüz lira ediyorsa beş yüz lira verdiler.
Evet.
Biz bütün ağaçları kestik. O kadim ölmez ağaç denilen yaşlı ağaçları kestik. Bir tanesinden bir tır yağ elde edeceğiniz ağaçları kestik. Kereste fiyat olarak sattık. Kömürünü yaptık, sattık.
Çünkü köke ekstradan para veriyorlardı.
Sonra ne yaptılar? O kömürü çöpe attılar. Çünkü amaç Türkiye'nin zeytin ağaçlarını kestirmekti.
Kestirmek.
Arkasından Marshall Yardımı denilen margarinler, süt tozları, mısır özü yağları pazara girdi.
Margarin geldi.
Zeytinyağıyla beslenen toplum, şimdi rakamı söyleyeceğim size, çok ürkütücü, çok acı verici. Bir Yunan, bir vilayetimiz bizim bu, küçücük bir yer. Bir Yunan senede on iki nokta sekiz kilogram zeytinyağı tüketiyor. Bir kullanıyor. Bir Türk bir nokta dört kilogram kullanıyor. İşte asıl tehlike burada.
Tabii kullanıyor.
Bugün Türkiye e, zeytin ağaçlarının yaşı çok genç. Türkiye'deki zeytin ağaçlarının verimliliğin düşüklüğünden ana neden bu.
Evet, maalesef verimli olamıyor.
Çünkü yeni dikiliyor. Bir de şöyle bir şey, hastalık var. Bizim eski delice denilen kadim ağaçlarımız itibar görmüyor.
Mesela diyorlar ki askeri tesislerin içinde zeytin ağaçları var, ormanlarda zeytin ağaçları var. Kimse tenezzül edip toplamıyor. Gidip işçi bulup toplatsanız bile gelip zor diye toplamıyorlar. Refah toplumu olduğumuzu buradan anlamamız gerekiyor. Gidip üç yüz beş yüz bin lira yevmiye verseniz o ağacı topla. Bir de biz zeytinin nesine bakıyoruz? İrisini marifet zannediyoruz. Halbuki orada önemli olan zeytinin kalitesi. Şimdi zeytinli ne ehemmiyet vermeyen bir ülke. Mesela ta bin dokuz yüz altmış yetmişlerde merhum Osman Nuri Koçtürk Yeni Sömürgecilik Açısından Gıda Emperyalizmi adlı kitabında diyor ki İnönü'nün ve Celal Bayar'ın devrinde bizim koca zeytin çınarlarımız sökülüp kereste yapıldı. Ve bunlar marifetmiş gibi A B D'ye satıldı diyor.
Satıldı.
Ağaçları satıldı, kö- köklenmiş olan ağaçlarımız.
Zeytin ağacı mobilyası çok değerliydi o dönemler. Öyle bir...
Öyledir. Bir de kökünden de çok iyi kömür oluyor diye bize kök kök kömür.
Evet. Şimdi bir yirmi dokuz numarayı bir ekrana verelim arkadaşlar. Efendim yine The Economist gazetesi, dergisi. Derginin yine kapağında önemli bir şey var. Çünkü e, yirmi üç olacak, pardon. yirmi üç numarayı verelim. E, diyor ki orada ucuzu ucuz yiyeceğin sonu diye bir kavram atmışlar ortaya. Yani e, geldi şimdi ekrana. Şimdi bunda neler söylemek istiyorlar? E, hani hangi ucuz e, aslında gıdadan bahsediyorlar? Veyahut da bir şeyi değiştirmek için bir model mi arıyorlar? Çünkü bu modelin bir sonrası da genetik etler acaba doyuruyor.